Komşumuz köyden getirdiği kabaklardan birini bize verdi. Ben de bu kaya gezegen görünümlü kabağı hemen tatlıya çevirdim. Öncelikle söyleyeyim, kabağı kesmek biraz güç ister. Dikkatli olun çünkü kabukları oldukça kalın. Kabağı önce dilimleyin, sonra kabuklarını soyun. Tersiyle uğraşmayın, hem zor olur hem de elinizi kesebilirsiniz. Tabii en kolayı pazardan hazır soyulmuş ve dilimlenmiş almak. Kabaklar hazır olunca bu şekilde büyük dilimleri tencereye diziyorum. bir kilo kabağa yarım kilo şeker ekliyorum. Şekeri üstlerine güzelce yayıp yaklaşık altı saat dinlendiriyorum. altı saat sonra kontrol ediyorum. Bakın kendi suyunu ne güzel salmış. Hiç su eklemiyoruz. Tamamen kendi suyunda, kendi minik evreninde pişiyor. Bu sırada kabağın içinden çıkan çekirdekleri ayırıp yıkayıp kurumaya bırakıyorum. Ve işte bonus görev tamam. Mükemmel kabak çekirdeklerim de oldu. Kabaklar kaynarken size küçük bir bilgi molası vereyim. Bu turuncu kaya gezegen aslında tam bir vitamin deposu. İçinde A vitamini, C vitamini ve lif bolca bulunuyor. Göz sağlığına, bağışıklığa ve sindirime destek oluyor. Yani sadece lezzetli değil, vücudumuzun yakıt sistemi için de harika bir enerji kaynağı. Şeker köpürüp yoğunlaşmaya başlayınca altını kapatıyorum. Görüntüsü efsane, kıvamı mükemmel, kokusu uzayın derinliklerinden bile hissediliyordur. Soğuyunca üzerine bol ceviz ve tahin ekleyerek lezzeti katlıyorum. İşte bu kadar. Afiyetler olsun. Kabakla yaptığım reçel ve efsane yemek burhani de kanalımda. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.